Ben memleketi düşünüyorum. Memleketle ilgili olarak son zamanlarda senin gibi belki çok az var. Bir iki kişi. Akıllı, uslu ve hakikaten bilimsel olarak yaklaşan insanların bu kadar çok siyasi programlarda görünmeleri, sen de öylesin.
Hı hı.
Ondan sonra ve özellikle sen. Yani bu kadar bu bir ümitsizlik mi? Allah'tan ümit kesilmez hali mi? Çaresiz kaldık, Neptün'e, Jüpiter'e bakalım, evet. Merkür retrosuyla mı Türkiye bir yere gelebilir düşüncesi mi?
Yo.
Nedir bu? Ama bir yükseliş var senin alanına insanlarda.
Ben tabii pandemiden sonra oldu yani.
Pandemiden sonra olmadı. Türkiye'nin siyasi konjonktürüyle ilgili siz bir yükseliyorsunuz.
Sonuçta Türkiye'nin hem önündeki döneme dair çok önemli tespitlerde bulunuyoruz. Hem aynı zamanda tüm dünya genelinde pandemiye dair önemli tespitlerde bulunduk. 2020 yılından bu yana zaten astroloji bir tırmanışa geçti.
Evet.
Sevgili Fatih Altaylı'nın programı Teke Tek programında da her sene sadece siyaseti konuşmuyoruz orada. Hayatı konuşuyoruz, önümüzdeki dönemi konuşuyoruz, gezegen geçişlerini konuşuyoruz. Bunların hepsinin üzerimizde çok ciddi etkileri var.
Ülkeleri konuşuyorsunuz.
Ülkeleri konuşuyoruz.
Değil mi?
Yani hani burada da yani siz de isterseniz sizinle de konuşabiliriz. Yani sonuçta
Tarihler değil mi çok önemli? Yıllar çok önemli.
Ama sen Türkiye ile ilgili şeylerini, tahlil ve tahminlerini esirgiyorsun insan.
evet.
Biliyorum.
Esirgemiyorum aslında. Yani esirgemiyorum. Sadece bu yılın Türkiye için çok önemli olduğunu söylüyorum. Bu hani şöyle.
Tamam, onu biliyoruz.
<clears throat> Şimdi kesinlikle doğru bir şey söylüyorsunuz aslında ama benim için şundan dolayı önemli.
Onu sana sormamıza gerek yok.
Ben hep bunu anlatmaya çalışıyorum. Bir ülkenin doğum tarihine denk gelen bir tutulma varsa o yıl çok önemlidir. Bir kere 25 Ekim'de ilk tutulmamızı aldık. 25 Ekim'de başlayan, bu geçtiğimiz 25 Ekim'de başlayan bütün bu olaylar 28 Ekim'deki son ay tutulmasıyla beraber tamamlanacak. O yüzden 2022 ve 2023 yılı Türkiye için çok önemli.
Hangi 28 Ekim?
Önümüzdeki.
Önümüzdeki sene 2023'te 28 Ekim'de tam Türkiye'nin doğum tarihine bir gün kala bir tutulma var.
2023.
Çok önemli.
Seçim o zaman mı yapılacak diyorsun?
Yok.
Yazın diyorlar ama.
Hayır ama o dönemde yani yaz döneminde yapılacak her tür tutulmanın sonuçlarının aslında belki de sonuçlanması ya da
Dur bak, senden bir şey çıktı, bir dakika.
bazı konuların bak ertelenebilir demeyin öyle.
Seçim erteleniyor geldi. Manşet. Demeyeceğim peki, tamam. Seni şey altında bırakmayacağım.
Ya seçimin sonuçlarını
Yani ertelenebilir, yenilenebilir herhalde.
Ama şunu bak, şunu eğer söylüyorsan ve böyle bir şey olursa sen bu memleketin Nostradamus'u olursun.
Olmayayım, Nostradamus'la hiç ilgimiz yok.
Heykellerini dikeriz her tarafa. Ben bir eve bir büstünü koyarım.
Gerçekten yok. Ya şöyle göstereyim size, yani burada Burada 28 Ekim haritasının çalışılmış durum. Yani bunun Nostradamuslukla bir ilgisi yok. Çünkü hissi kablel vukuya dayalı bir şey yapmıyoruz. Gökyüzüne dayalı.
O da bakıyordu bir yerlere. Nostradamus kafadan yazmıyordu ki.
Onun da çok ciddi hesaplamaları var ama aynı zamanda bir kahin Nostradamus. Yani o duru görü yeteneği gelişmiş bir insan. Şimdi ben de duru görü yok. Şimdi ben hani yalan söyleyemem. Hani matematiksel olarak çalışıyoruz bütün bunlar.
Biz her sene neyi koyuyorduk?
Ya aslında seçimler olacak ama 28 Ekim'de bir daha başka şeyler olacak gibi.
Hangi derginin kapağını koyuyorduk? Ha?
Orada tamamlanacak bazı
Financial Times'ı
Ha.
şeyler.
mı koyuyorduk?
Yani yaz döneminde bazı şeyler havada olabilir.
Üzerine konuşuyorduk, oradaki semboller nedir filan.
Ondan sonraki dönem hızlanacak. Böyle diyelim en azından.
Peki bir dakika dur, gösteriyorum.
Muazzam bir şey.
Bu şey mi?
Ben hiçbir şey anlamadım. Bu saatler mi?
Bak bir kere gösterip çekiyorum.
Çok matematik çünkü.
Ha, değil mi? Bak.
Şeyden şuraya mı? Şuraya mı şey? Evet bakarsınız. Ama orada şimdi şeyde tabii şu anda ekranda izleyenler değil de şeyde izleyenler, bizi sosyal medyada, YouTube'da izleyenler.
Ya ben çok ilgisiz bir şey soracağım. Tohum ekerken yeni ayda mı ekmek lazım?
Şöyle netle bakayım.
Bu Türkiye'nin şeyi mi, haritası mı?
O 28 Ekim, evet.
Tabii ama bunu bak gösterip çekeceğim. Ondan sonra durdurup okuyacak. Tamam. Oldu mu? Net mi? Bir an net. Hoppa. Evet. Buyursunlar efendim.
Hiç de bir şey anlamadılar.
Hayır, durdurursa bakar. Kızın çalışması var.
Yani şimdi 28 Ekim 2023'te bir şeyler sonuçlanacak.
Evet, yani 28 Ekim 2023 aslında belki de Türkiye'nin vermiş olduğu en önemli kararları içerecek. Belki yaz döneminde, evet.
Belki seçim sonuçlarıyla ilgili davalar sonuçlanacak.
Mesela.
Belki yaz döneminde olan seçimin belki de Cumhurbaşkanımız yeniden kazanacak ama milletvekilliği altılı masadan çıkacak. Belki onların içerisinde kendi anlaşmazlığı
Belki Cumhurbaşkanı tekrar Cumhurbaşkanı olacak. Belki meclis aritmetiği değişecek.
bilmiyoruz ama oralarda tamamlanacak.
Evet, parlamenter sistem oldu.
Son final
Belki Tarkan
Her şey olur.
oralarda.
konser verecek 29 Ekim dolayısıyla.
Bak hep onlar kendi derdindeler.
Ne diyor?
Boş ver onları. O da şey yapıyor öyle falan filan diyor yani, anlatıyor. Kendi sektörüyle ilgili.
Ya aslında çocukcağız şunu demek istedi. Koyun can derdinde, kasap et derdinde dedi.
Tabii canım, aynen öyle.
Yani tam tabiri caizse. Yani biz burada başka şeyler konuşurken.
Ama dur, şunu da söyleyelim. Perşembe günü bunu söylemedik değil mi? Mars düzeliyor.
Gördüm ben de anlamadılar.
Evet, bu perşembe, yani 2 gün sonra.
Bu perşembe, ya bugün salıydı.
Ya çarşamba olduk.
Şimdi çarşamba oldu. Yarın itibariyle ve 30 Ekim'den bu yana yaşadığımız her türlü sıkıntı ve problemler geride kaldığını görmeye başlıyoruz diyor.
Evet. Enerjimiz normale dönmeye başlıyor. Evet, Mars çok önemli bir gezegen çünkü savaş gezegeni, mücadele gezegeni.
Evet.
Bizim gezegenimiz
Bir insanın,
Bizim
koçların.
evet,
ikimizin
Evet, koç,
koçların.
gezegeni bu müzikle ilgili.
koç.
Ha sen koçsun zaten.
Koç, koç değil mi?
O koç.
Koç.
Koç. Evet, o yengeç.
Yengeç.
Bu da 4 kişinin gezegeni.
Aman pek duygusal.
Yani o yüzden de Mars mesela bir insanın haritasında Mars kuvvetliyse sana ona
Savaş dur.
Savaş tanrısı.
biri vurduğu zaman o da karşılığını verir. Yani düşse de kalkar.
Rakip.
Ama Mars kuvvetli
Aslanım be.
Benim şarkı sözüm o.
değilse, evet. Ama
Hocam tabii bu böyle şey gibi oluyor yani.
Düşse de kalkar tabii.
Bir ihtiyacımız var bizim Mete dinleye böyle.
Ay ne bileyim böyle bir...
Yengeç kim var burada başka?
Düştü mü kalkar deyince böyle bir hoşluk diye.
Benim yükselenim yengeç.
Sizin efendim neydi?
Koç efendim.
Koç, siz de koçsunuz,
Koça'da.
Bu masada koç.
evet. Siz efendim?
Aslanım ben.
Orası aslan.
O ama o da
Yengeç, yengeç.
Yengeç.
daha yengeç diyemiyor, yengeç diyor.
Burası yengeç. Burası yengeç.
Orası o da yengeçle,
Yengeç. Evet.
Yengeç.
yengeçle yengeç.
Yengeç. Yengeç.
Evet.
O yüzden
Ya yeniyor geçiyor.
Isırırız seni Okan.
Mars gezegeni
Ya.
Isırırız.
önemlidir. Savaşmak için önemlidir. Hayatta kalmak için önemlidir. Mücadele etmek için önemlidir. Mars'ımız doğru çalışmıyordu. Erkek enerjisinde, ki Mars erkeği temsil eder, zorlandığımız bir süreçti 30 Ekim'den bu yana. Şimdi artık çok hızlandığımız bir sürece geçiyoruz. Yaklaşık 25 Mart'a kadar her tür iletişim, satış, tanıtım, reklam, pazarlama, dijital platformlar, sizin yaptığınız iş mesela pazarlama ve özellikle girişimcilik alanında çok hızlı ilerleyeceğimiz bir dönem.
Hı.
Eğitimle ilgili konularda da çok hızlı ilerleyeceğimiz bir dönem. Anlayacaksınız 2 gün sonra bu Mars değişimi
2 gün sonra değil mi? Çocuklar
Yani
olduktan sonra.
bence tek şarkı tek
Perşembeden ne zamana
Evet.
şarkı çıkarın.
kadar?
Mart'ın sonuna kadar.
Mart'ın sonuna kadar.
Bence tek tek çıkarın hemen. Albüm albüm beklemeyin.
Şey mi? Çıkıyor ya, albüm çıktı. Bitiyor.
İşte tamam, çok güzel.
Yani bitiyor ama bence çıkarın yani değil mi?
21 Ocak'la Nisan'ın sonuna kadar, 20 Nisan'a kadar aslında herhangi bir gezegen gerilemesi yok. O yüzden çok rahatlıkla 20 Nisan'a kadar bir gezegen gerilemesi
Ne zaman? 20 Nisan'a kadar. Anam.
Güzel.
yok. O yüzden
Benim bir şarkı
21 Ocak'tan sonra
O
projem var.
çıkarabilirsin.
aralıktayız.
O zaman ben onu hemen yapayım yani. Hemen pazarlayayım.
21 Ocak'tan sonra diyor.
Benim de çıkıyor.
şöyle diyeyim mi bir cümleyle?
Aynen.
Lütfen efendim buyursunlar.
Koçlar için bu yıl gerçekten çok özel bir yıl. Hayatınızla ilgili çok önemli girişimleri başlatabilirsiniz.
Evet.
Önemli adımlar atacaksınız ve önünüzdeki 12 yılı belirleyeceksiniz. Bu çok önemli. O yüzden tohum atma yılı ve şans yılı ve bu yıl para kazançları çok iyi olacak.
Oha, benim 70 yaşıma kadar olan hayatımı söylüyor şu an.
Koçlar için.
<laughs>
Aa evet, dur bakayım benim.
Hiç öyle bakmamıştım yani, 20
EYT çıktı mı?
Hı.
yaşındaki biri de dinliyor olabilir, o ayrı ama. <laughs>
Peki.
Peki yengeçler bu sene kariyer zamanı.
Yes.
Kariyerde, mesleğinde çok hızlı ilerlemeler kaydedecek yengeçler. Çok uzun zamandan beri almanız gereken çok cesur kararlar var. Bu kararları almamazlık etmeyin. Mart ve Nisan ayları bu anlamda size yol gösterecek. Yürüyün gidin. Yılın ikinci yarısı kariyerinizden elde edeceğiniz gelirler yüzünüzü güldürebilir. Çevre değişimlerine hazır olmanız gerekiyor.
Süper.
Ya bu müthiş kız değil mi ya? Bu kadar güzel.
Dur beni de anlat ya.
Bu kadar akıllı.
Ya teşekkür ederim.
Tamam sen, ben gidiyorum.
Neyi anlatayım?
Ben programı
Aslanlar.
Aslan.
kapatıyorum.
Bir dakika.
Aslan. Dur hadi
Hoşça
Bir dakika.
aslan.
kalın, iyi geceler.
Aslan, aslan.
Gönül alma.